Beraber konuyu sorguluyoruz. Ya şimdi biliyorsunuz daha önce bir de bu e, çiftlik bank olayı olmuştu. Orada bir tosuncuk e, meşhur.
Tosuncuk.
E, insanlar şunu soruyor. Yani aklımız almıyor diyenler var. Gerçekten aklımız almıyor. Bu arkadaş Uruguay'a e, kaçıyor. Ya da nerede olursa olsun fark etmez. Dünyanın neresinde olursa olsun. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu arkadaşı böyle yakasından tutup tıpış tıpış buraya nasıl getiremiyor? Bu bir dolandırıcı. Şimdi bu kişi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en üst düzey, hatta en popüler bakanların odasına kadar girebilen bir kişi. İstihbarat anlamında, yani emniyet anlamında büyük bir ihtimalle bilinen, takip edilen bir isimdir. Şimdi burada nasıl bir zaaf var ki bu arkadaş elini kolunu sallaya sallaya biletini alıyor ve e, uçağına binip ülkeden gidebiliyor. Şimdi biz gazeteciler olarak e, siz vatandaşların sorularını masaya yatırmakla hükümlüyüz. Bizim işimiz işimiz bu zaten. Şimdi bunu sorgula, kimse bunları konuşmuyor. Ya bu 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 yani böyle bu şekilde bu insanların yurt dışına çıkması, mesela hatta gördüm geçen birisi şöyle yazmış, yani Apo'yu getiren devlet bunu, bunu nasıl getirmiyor? Vallahi hak veriyorum. Nasıl oluyor bu iş? Bunlar ne yapıyor? Kimlerle ilişkileri var? O diğer tosuncuk da öyle. Gitti ve konu kapandı. O kadar insan mağdur oldu. Birazdan o insanlara da geleceğiz. Hani o mağduriyetin e, altyapısı, e, neden böyle hatalar yapılıyor? Onlara da gel geleceğiz ama yani öncelikle bu dolandırıcılar e, nasıl bu kadar kolay bir şekilde çıkıyor? Bu bir skandal. Hadi çıktı diyelim. Ya bunu nasıl getiremiyorlar? Ya şu an Tosuncuğun nerede olduğunu eminim istihbarat biliyordur. Zaten bilmiyorsa bıraksınlar bu işi. Değil mi? Ali Tarakçı. Şimdi geldiğimizde devletin istihbarat, emniyet anlamında bir hatası yok mu burada sence de?
<laughs> Şimdi ya bir, bir şey söyleyeceğim de e, o söyleyeceğim bir yere gidecek ama gidecekse de gitsin. Ya şimdi bir ülkede yolsuzluk, hukuksuzluk makul olmaya başlamışsa ve insanlar da onu normal görmeye başlamışsa, devletin en tepesindeki insanlar için de normal görülüyorsa ve artık hukuk rafa kaldırılmışsa, gayri ahlaki olan şeyler bile normal olarak değerlendiriliyorsa, o sorunun hiç anlamı yok Ferit ya. O sorunun sorulmasının anlamı yok arkadaş. Ferit, hukuksuz yönetiliyoruz Ferit.
Hukuk yok. Siz bu tür dolandırıcılıklar her ülkede, demokratik bir ülkede de olabilir Ferit. Bu normal. Bakın olabilir. Ama orada şöyle bir inanç vardır. Bunun sorumlularının hesabı sorulur Ferit. Buna izin verenler, ilişkisi içerisinde olanlar, ona yol verenler, ona yardımcı olmuş olan. Bu ülkede şu anda sıradan herhangi bir vatandaş için desek ki sen bu ülkede herhangi bir adaletsizlik olduğunda ve yolsuzluk olduğunda, suistimal olduğunda, devlet soyulduğunda, vatandaş soyulduğunda, o soyandan ve işbirlikçilerinden hesap sorulur mu denildiğinde yüzde doksan oranında hayır yanıtını alırsın Ferit. Bunu alıyorsan bu makul olmaya başlamıştır ve insanların da aynı zamanda bu sistemin demokratik bir hukuk devletine dönüşebileceğiyle ilgili umutları da kırılmış demektir. Ama aynı zamanda da bu işin artık da sonuna doğru geldiğimizin de bir göstergesidir. Artık bunun böyle devam edemeyeceğinin de bir göstergesidir. Bu böyle sürdürülemez. Bu aile içi sadece bir tanıdık etrafında bir partili grubun, partinin içindekilerinin bile herkesin sayılmadığı o yakın çevrenin nimetlendiği ve e, pasta yediği bir yerde artık bu işi sürdüremezsin. Bu iş artık böyle devam edemez, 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 edemez.
Evet, e, şimdi mağdur olan e, insanlar var e, bu konuyla ilgili. Demin bahsettiğim gibi üç yüz doksan bir bin kullanıcı, gerçekten dile kolay, üç yüz doksan bir bin insan şu anda şaşmış durumda, ne olacak diyorlar. Evlerini, arabalarını, hatta daha yüksek miktarda rakamları bu şirkete e, hesabına koymuş ve orada coin alım satım yapan insanlar, mağdurlar. Yazanlar da var şu anda, görüyorum. Benzer başka şirketler tarafından da dolandırıldığını iddia edenler var. Ta o Mehmet Aydın konusundan bile e, yazanlar var. Herkesi görüyorum. Şimdi bu isimler, bu insanlar diyorlar ki ne olacak? Yani biz şimdi ne, ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Araştırdığımız kadarıyla maalesef ki e, hukuki anlamda şu anda eğer devlet başka bir e, yol göstermezse hukuki anlamda yapacak bir şey yok Ali Tarakçı. Ee,
Yok tabii tosuncuk gitti, öbür tosuncukta ne var? Gitti, aldı gitti. Öbüründe, bunda da bir şey olmayacak. Başka bir şey söyleyeyim. otuz bir rakamını duyunca aklıma başka bir şey geldi. Niye otuz bir milyon bıraktı, otuz milyon değil de mesela? Niye otuz iki değil otuz bir yani? Ya bir başka millete de başka bir terbiyesizlik anlamında başka bir mesaj mı verdi mesela? Şimdi hani işin en absürt tarafından bakayım. Niye otuz iki değil Ferit? Niye otuz bir milyon bırakmış olabilir?
Ben, bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum yani, o ilginç. Yani
Bir de başka bir şey, yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmaları bir kenara gitti. Şimdi şöyle mi bakacağız mesela, yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışıyorduk. Ulan böyle bir gündem oldu, yüz yirmi sekiz milyar unutulsun diye. Olur mu? Aksine. Aksine yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışmaları daha da büyür. Çünkü bu iki milyar dolar dediğiniz şey yüz yirmi sekiz milyarın kaçta kaçı? Onun için tüm olay, ben evet çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Çok sancılı bir süreçten geçiyoruz. Yoksulluğun ve yoksulluğun, çok yolsuzluğun çok büyüdüğü bir dönemden geçiyoruz. Ama bu aynı zamanda da bir umut. Çünkü başka türlü değişmiyor işte. Değişmiyor düzenler. Düzenler böyle değişiyor. Yani bu düzenin artık sürdürülemeyeceği, bu düzenin artık devam edemeyeceği, bu ülkeyi yönetenlerin bu yöntemlerle artık yönetemeyeceği gerçeği açıkça herkesin gözleri önünde cereyan ediyor ve biz böylesine olaylarla bilinçleniyoruz ve böylesine bir olaylarla birlikte ortak bir yol arayışı, devletin nasıl olması gerektiğini, hukukun nasıl olması gerektiğine yönelik olarak bir yol buluyoruz Ferit.
evet, tabii şimdi bu tarz dolandırıcılıklara maruz kalan vatandaşların da e, bazılarının bir talebi de olabiliyor. Yani e, devlet bu durumlarda öne çıkar ve e, genel anlamda hem o Mehmet Aydın vakası, diğer belki de daha şu an duymadığımız, bilmediğimiz birçok dolandırıcılık vakası var. Ve üzerine son bu dolandırıcılık olayıyla beraber hani devlet bu insanlara yardım etsin, paralarının bir kısmını geri versin diye birçok, işte başta Ekşi Sözlük olmak üzere böyle böyle başlıklar da vardı.
Kimse vermez Ferit. Kimse vermez. Böyle bir şey o.
Ama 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 ama, ama bir bitireyim abi, bir bitireyim.
Onun nasıl bulacaksın?
Öte yandan da birçok vatandaş da devlet dediğiniz nedir? Devletin parası kimin parası? Hepimizin parası. Bizim verdiğimiz vergilerle e, niye hata yapan insanların parasını devlet ödesin diye de bu e, çıkışa da kızanlar da vardı. Devlet böyle bu durumda yardım yapma şansı olabilir mi şimdi?
Doğru, doğru. Do o, olur mu Ferit?
Hmm.
Böyle bir şey olur mu Ferit? Yani kasap dükkanı açtığında battığında gidip o battın diye devlet sana para mı veriyor? Ya da kuaför dükkanı açtın yürütemedin battın. Ya da market açtın battın, devlet dur batırdın diye para mı veriyor? Sorun şu. Şunun gel üç yüz doksan bir bin kişi, yuvarlak dört yüz bin kişi. Burada niye para oynadı? Kazanmak için oynadı. Son, son birkaç aydır kripto paralara yatırım yapmış olanlar yüzde kırk oranında kaybettiler zaten Ferit. Yani yüz lirası olan bir adamın altmış liraya düştü parası. Zaten kaybetmişlerdi. Önce onun adını koyalım. Ve doğal olarak ticaret yapıyorlar burada. Ve bir de kolay yöntem Ferit. Ne emeği var burada? Atıyorsun bir milyonunu koyuyorsun. Atıyorum işte birkaç ay sonra bir milyon dört yüz bin lira oluyor. Ya da bir, altı yüz bin liraya düşüyor. Bu, bu şey değil. Ama bir şey söyleyeceğim. Amerika'da bu iş yasal. Yasal. Orada da ama yasal mevzuatı var. Bizde yok. Niye yok kardeşim? Kripto para meselesi, Türkiye kripto para bilmem ne basit değil mi? Öyleydi. Sonra bir baktık resmi gazeteyle bile küt üzeri. Ya bir de biz kökünden temizliyoruz işi, anlatabiliyor muyum? Yani onun mevzuatını oluşturmak yerine yasaklamayı çok daha doğru yöntem buluyoruz. Ama başka bir şey, Türkiye'de yine on binlerce insan. On binlerce insan şey yapıyor Ferit. Amerikan borsası üzerinden oynuyor. Bir de böyle insanlar var.
Bir de onlar var. Bir de onlar var, evet.
Yine işte dedik işte ve bitcoin.
Askıya aldı. Orada ne kadar çıkacağını şimdi birkaç gün içerisinde göreceğiz.
E, şimdi bilmeyenler olabilir. Ve Bitcoin demedi Ali Tarakçı. Ve Bitcoin. Öyle bir öyle bir firma var ve e, bu da he, bu da bu da bu da bu da bu da değerli izleyiciler, e, değerli Zanka T V izleyiciler, bu da ikinci vaka oldu.
Evet. He. Yani Bitcoin'a değil. Ya firma Muğla, Muğla merkezli, Muğla Ticaret Odası.
Şu an son dakika haberi Zanka T V'den duymuş olalım. Bir Bitcoin, yani coin alım satım yapan bir şirket daha şu an e, faaliyetlerini durdurdu.
C E O'su İlker Baş.
C E O'su da bu arkadaşmış, bu beyefendiymiş. O da zaten e, normalde ne, ne dedin sen? Muğla'da şey.
Muğla Ticaret Odası üyesi. Aynı zamanda baktım işte hemen yayından önce iddia <laughs> bayi de var Muğla'da, öyle yazıyor.
Evet, e, yani bu işlerde devletin de e, bu isimlere tabii sahip çıkacaktır vatandaş olarak çıkabilir ama e, para vermesi, onu, e, onu e,
En doğrusu bu adamı bulup getirmesi ve hesaplarına el konulması. Bu başka bir olay yok. Ben mesela şey düşünürüm. Devletin hackerları vardır. Girsinler hesaplarını, girsinler alsınlar yani, ne olacak ki?
var tabii.
Eğer mesele oysa.
İşte bak e, izleyicilerimizin de sorusu o yöndeydi zaten. Ben de onu sorguluyorum. Bak ne güzel buldum bak.
Yoksa e söylüyorum.
Devletin sistemi yok mu? Bilişim hackerları ne yapıyor o zaman?
İşte girsinler alsınlar.
Girsinler alsınlar o zaman, değil mi?
Evet, ele geçirsinler, parayı da yönetsinler.
Ya işte ben de bunu soruyorum. Ya aklımız almıyor bazı şeyleri. Yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Mehmet Aydın vakasında olduğu gibi Tosuncuk, e, Çiftlik Bank. Burada da aynı konuyla karşı karşıyayız. Yani e, vatandaş tamam hata yapmış olabilir. Ya ben vatandaşın hatasını niye üstleneyim? Anlıyorum hepsini. Bunlar hata yaptı bu insanlar. Ama sonuçta devletin de görevi korumak vatandaşını bir taraftan. Ya bu arkadaş, bu e, C E O yirmi üç yaşında genç bir kişi. Birinci soru şu. Nasıl sizinle görüşebiliyor? Yani ben şimdi gazeteciyim. Ben randevu talep etsem bir sene sonra belki görüşürüm. Bu, ama bunlar görüşebiliyorlar. Ayvatoğlu görüşebiliyor. O da küçük bir çocuk. <laughs> Ve işin ilginç yanı Ayvatoğlu da öyleydi ve bu da öyle. Kocaeli'de, Kocaeli'den çıkmış yola Ali Tarakçı bu da öyle. Gariban bir çocuk. Yani e, maddi olarak gariban bir ailenin çocuğu. Gördüm evini memini falan. Baktım Kocaeli'de yaşayan bir çocuk ya. Nasıl oluyor bunlar buraya gelebiliyorlar?
Ben ben bir de bir, bir de şöyle bakıyorum Ferit.
yirmi üç yaşında.
Yani bu Bitcoin meselesinin bir başka boyutuyla kumar gibi görün. Yani bir başka olay, gerçeği de bu. Yani sen diyorsun ki vatandaşa gitti kahvede kumar oynadı, parasını kaybetti, devlet buna sahip çıksın. Ya olmaz kardeşim, olmaz. Yani sonuçta kısa yoldan para kazanacağım diye düşündün, para kazandın diye vergi mi verdin? Yani sonuçta para kazandın. Yani bu açıdan ben şey görmüyorum açıkçası. Ama başka bir soru, iddia oynuyorsun. O da devletin kontrolünde. O da kumar. Devlet de onu bir de şey yapıyor.
Abi aynen öyle.
Sosyal hesaplarda bir de reklamına izin veriyor. Bir de kumar bizde yasak değil mi? İddia kumar değil mi kardeşim?
Onu bırak, Milli Piyan, Milli Piyango'yu gördün mü?
Devlet teşvik etmiyor. Milli, e, Çaykur'un şeyini görmedin mi?
Milli Piyango sayfasını.
Nasıl? Yani şey de öyle. E, o işlerde de yöntemlerin nasıl döndüğü bugün ortada duruyor. Yani kısacası <clears throat> bu devleti yeniden yapılandırmadan, demokratik bir hukuk devletiyle yeniden tanıştırmadan, demokrasiyle ve hukukla tanıştırmadan, bu devleti yeniden revize etmeden biz düzlüğe çıkmayacağız. yüz yirmi sekiz milyarların, iki milyar dolarların, bakanlıklarda yaşananların hesabını soramayacağız. Düşün ki bir İçişleri Bakanımız var. Bir cenazeye katılıyor beş bin kişilik, binlerce insan omuz omuza. Ama atıyorum orada yasak aklına gelmiyor ki biz de tam kapanma istiyoruz. İşte yirmi üç Nisan'da da kapatıyor. Bir gün önce değil, bir gün sonra değil. Ama tam yirmi üç Nisan'da kapatıyor. Ha şöyle olur. Niye yirmi üç Nisan? Çünkü bugün resmi tatil. Doğal olarak cuma, cumartesi, pazara geliyor. Anlaşılabilir bir şey diye bakıyorsun. Hani art niyet aramayalım diyorsun ama madem üç gün kapatıyorsun, önünde de tüm veriler var. Ama bir cenazeye de beş bin kişi katılmaya da hiç sesin soluğun çıkmıyor. Ama sıradan bir insanın annesinin, babasının, oğlunun, kardeşinin, gelininin, amcasının, dayısının cenazesine de yirmi insandan fazla katılmasına izin vermiyorsun ama. Olmaz Ferit. Olmaz. Ya bu ülkenin yönetenleri, bu ülkenin en tepesinde bulunan insanlar suçlarla fotoğrafı çıkacak. Şimdi ben size başka bir şey söyleyeyim. Mevlüt Çavuşoğlu ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu bir kenara koy. Bugün bu fotoğraflar, aynı zamanda M H P milletvekilini de bir kenara koy. Kemal Kılıçdaroğlu'yla ve Meral Akşener'in makamında bu fotoğraflar çıksaydı, bu e, Tosuncuk, e, Tosuncuk kripto para sahibini de, borsa sahibinin de ortağı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekilinin oğlu olsaydı, bugün televizyonlar, iktidar medyasının e, ne kadar gazetecisi varsa, yorumcusu varsa, televizyonu, gazetesi varsa ne yazardı? Ne yazardı? Söylesinler bana bakalım. Ve şimdi ne yazıyorlar? Şimdi ne yazıyorlar?